Galatasaray'da çok sık tartışılan Leroy Sane, Fenerbahçe karşısında attığı golle takımını 1-0 öne geçirdi. Alman oyuncunun şutu aynı zamanda derbide kaleyi bulan ilk isabetli şutu oldu. Leroy Sane önce Edson Alvarez'i sonra da Milan Skriniar'ı çalımladı. Attığı şut Jayden Oosterwolde'ye çarptı. Ederson'u kontrpiyede bıraktı. Galatasaray golü alarak Fenerbahçe ağlarına gitti. Golün olduğu 27 NCI dakikaya kadar susmayan Fenerbahçe tribünlerini susturdu. Leroy Sané'nin Fenerbahçe derbisi performansı dikkat çekti. Gol, bir kilit pas, bir isabetli pas, 25 bölü 32, %78, uzun top, 2 bölü 2, %100. Toplam şut 2 top sürme, 7, 4, geri kazanma, 13 zeminde ikili mücadele 14, 5, hava topu mücadelesi, 3, 1. SANE'nin maç sonu sözleri. Leroy Sané'nin maç sonu açıklamaları şu şekildeydi: Okey bir sonuç. Bir beraberlik aldık, derbide ve deplasmanda. Rakibe kıyasla bizim için daha iyi sonuç. İlk yarıda iyiydik, ikinci yarıya da iyi başladık ama sonda bir gol yedik. Sonuçta kaybetmedik. Daha zordu ikinci yarı, rakip daha çok mücadele etti. Türkiye'de futboldan keyif alıyorum, özellikle evimizde ve taraftarımızın önünde. Sane tarihe geçti. Leroy Sane, Süper Lig tarihinde Galatasaray formasıyla Torsten Güçaun, Nisan 1993, ardından Fenerbahçe ağlarını havalandıran ikinci Alman oyuncu oldu.